Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda noktalama işaretleriyle ilgili yine çok özel sorular çözeceğim. E tabi yazım kuralları, ses bilgisi gibi konularla ilgili videolar çözmüştük. Devamını getiriyoruz. Ve hemen her gün video atmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın, videoları beğenmeyi unutmayın. Benim için motivasyon da senin beğenilerin veya işte yorumların. Can dostlar, şimdi başlayalım mı? Başlayalım. Ne diyor bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Sakin oluyoruz, hallediyoruz. Nerede kullanılmaz virgül? Şöyle bir sözlü olarak sayalım mı can dostlar? Mesela ile tek başına kullanılmışsa, mesela seninle dedin virgül, dünyanın her tarafına gelirim gibi. Tamam, o dünyanın her tarafına gelmek güzel bir şey de seninleden sonra virgül getirilmiyor. Niçin? Çünkü Leyla'dan sonra ah Leyla virgül getirilmiyor veya S S A gibi. Mesela dünya yıkılsa virgül, onun hiçbir şeyden haberi olmaz gibi bir kullanım olmuyor. Dolayısıyla virgül S S A'dan sonra da getirilmiyor. Ya da zarf fiilekleri olan ıp, ip, dıkça, dikçe, ınca, ince gibi zarf fiileklerinden sonra gelmiyor. Mesela önemli haberleri aktarıp virgül bizden geri bildirim istedi falan gibi bir kullanım olmuyor. Dolayısıyla hani nerelerde kullanılmıyor? Tamlamalarda, tamlayanla tamlanan arasına girmiyor. Senin dünyayı dar edecek bir tavrın olamaz gibi senin şeklinde virgül olmuyor. Veya işte nerede kullanılmıyor? Hem hem gibi, ya ya gibi. Mesela bazen aileniz size diyordur ki ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Ya ya güdersin virgül ya bu diyardan gidersin diye okumuştum hocam. Yanlış okumuşsun canım arkadaşım. Dolayısıyla ya ya, hem hem, ister ister, gerek gerek gibi tekrar bağlaçlarında yüklemlerin arasına virgül konmuyor. Can dostlar, şimdi burada bakalım. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde diyordu ya. Mağaranın girişinde üzerinde Yunanca yazıların olduğu yıkık küçük bir çeşme vardı. Yıkık ve küçük bir çeşme ikisi de sıfattır. Dolayısıyla eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilir mi? Getirilir hocam. Dolayısıyla bu tamam, sıkıntılı değil. Bu çeşmenin suları huni biçimdeki bir kayanın üzerinden akarak küçük bir havuzda toplanır. Şimdi akarak, arak erek, dıkça dikçe, ınca ince, dığında diğinde neydi? Zarf fiilekleriydi. Eğer tekrar edilseydi akarak sonra geniş halkalar oluşturarak gibi rak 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 olsaydı o zaman virgül getirilebilirdi. Dolayısıyla burada zarf fiil eki var. Burada bir sıkıntı var, soru işareti. Toplanır cümlenin yüklemi. Peki oradan da çevredeki tarlalara akardı. Akardı cümlenin yüklemi. İki yüklem arasında virgül olur mu? Tabii olur hocam, süper. Sıralı cümlelerin arasına virgül getiriliyordu canım arkadaşım. Dolayısıyla bu da tamam, sıkıntı yok. İşte burada köyün gençleri bir araya gelir. Evet. Dirençlerini ölçerlerdi. Gelir cümlenin yüklemi mi? Aynen üçte olduğu gibi getirilebiliyorsa burada da dörtte de getirilebilir. Çünkü benzer bir kullanım var. Ölçerlerdi cümlenin yüklemi.
Ve gördüğünüz gibi arada virgül var. Ve dörtte de bir sıkıntı yok. Tamam. Peki elini e, elini suda tutan, e, en çok tutan özür dilerim. Tutan yarışı kazanırdı. Hani tutan insan gibi adlaşma sıfat fiil eki olarak kullanıldığını görüyorum. Seni alan yaşadı gibi. Yani buradaki bu virgül kullanımı doğruydu. Dolayısıyla yani beş de sıkıntılı değil. O halde tamamsa iki, yani cevap Bursa. Cevap beş işte bu. Yeni videoya geçelim bakalım. Pardon, yeni soruya geçelim, ne videosu hocam? Zaten videodasın. Peki bakalım bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilebilir? Şimdi hocam ya her şey güzel de ben virgülü biliyorum ama bu noktalı virgül beni deli edecek. Açıklama yapılacak yerde mi kullanılıyor yoksa nerede kullanılıyor? Arkadaşım şöyle bir durum var. Virgülü kodun, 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 koyamadın, tak tak noktalı virgül koydun. Yani sevgili arkadaşım burada Alzheimer olduğundan beri evet hocam hani virgül getirebilirsin şimdi değil mi? Onun için saatler e, ne doğrusallığını kaybetmiş bir akışın gelişigüzel tiktakları demek. Şimdi e, öncelikle virgülün hakkı var. Dolayısıyla virgül getirebilirsin ama virgülün çaresiz kaldığı yerde noktalı virgül getiriyorsun. Zaman otoyolunda hiçbir işaret levhası, virgül, hiçbir trafik lambası yok. Şimdi virgülü yeniden koysam sıkıntı. Neden hocam? Çünkü cümle biter gibi olmuş, bitmemiş, tak tak noktalı virgüle dönmen gerekiyor. Tak tak yaptık ve istediği yöne gidebilir. Virgül neden? Çünkü bu cümlenin yüklemi. Efendim istediği gibi şerit değiştirebilir. Cümlenin yüklemi. Yüklemlerin arasına ne giriyordu? Virgül giriyordu. Noktalı virgül nereye girdi? Virgülü bir nedenden dolayı kullandım. Noktalı virgüle terfi ettim. Dolayısıyla mevzu biraz orada öyleydi. Yani üçte. Devam. Yolun tam ortasında aniden durup gitmeyi reddedebilir. Virgül sizi davranışlarıyla çok ama pek çok şaşırtabilir cümlenin yüklemi. Birden fazla yüklem arasında ne olacak? Virgül girecek ama sevgili arkadaşım orada neden noktalı virgül girdi? Çünkü siz sıralı cümle olarak değil de yani bir nedenden dolayı işte özneyi vurgulamak için ya da eş görevli sözcüklerin arasına virgül koydunuz. Sonra bitirir gibi yaptığınız cümleyi bitmediyse tak tak araya noktalı virgül giriyor diyorum. Ve sevgili arkadaşım cevap ne? Cevap üç, cevap C, cevap C. İşte bitirdik, süper. Devam. Ee, şimdi e, yediye değil hocam, dörde doğru geç istersen. Tamam, aynen öyle yapalım. Sevgili arkadaşım şimdi burada diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi de parantezle, sakin ol hocam. Parantezle belirtilen yere iki nokta getirilmelidir. Şimdi aslında noktalı virgülle bir, e, iki noktanın arasında bir fark var.
İki nokta açıklama yapılan yerde veya örneklerin olduğu yerde kullanılabiliyor. Hocam yani bazen efendim iki noktadan sonra küçük harfle başlandığını görüyorum. Ne yapacağım ben? Efendim eğer örnekler varsa o zaman iki noktadan sonra küçük harfle devam edilir canım arkadaşım. Dolayısıyla bununla ilgili belki problem yaşıyor olabiliriz. Parantezle belirtilen yerlere bakalım hangisine getirecek. Bana deyip iki nokta koysam tiyatro metni mi yazdık? Dolayısıyla bana acı insanın en tecrübeli öğretmenidir. Bana acı insanın en tecrübeli öğretmenidir diyor. Efendim şimdi dolayısıyla burada hani bana noktalı virgül olabilir. Yani iki nokta olamaz. Neden? E çünkü virgülü bir nedenden dolayı vurgu için vesaire kullanıyorsan orada hani noktalı virgül olabilir. Sizinle geziye gelemeyeceğim. Şimdi arkadaşım ama gibi bir bağlaç var burada. E hocam bağlaçların öncesinde ve sonrasında herhangi bir şey getirmeye gerek yok. Eğer bağlaç yani ama gibi bir sözcük A büyük harfle başlasaydı o zaman noktayı koymuştu canım arkadaşım. Burada herhangi bir şey getirmeye gerek yok. Okan, Ali ve Ayşe'yi görmeye gitti. Noktalı virgül. Neden hocam? Şimdi Okan e, efendim virgülü koymuşsun ya sevgili arkadaşım. Cümleyi bitirir gibi yapmışsın da bitirmemişsin ya. Sonra tak tak noktalı virgüle dönüp devam ediyorsun. Onlara çiçek almayı ihmal etmedi, ihmal etmedi cümlenin yüklemi. Efendim şimdi hayatta şu üç gerçek önemlidir. Bakalım neymiş bunlar? Açıklama yapacak sanki. Veya örnekler verecek. Tak tak iki nokta. Efendim iki noktadan sonra cümle niteliği taşımayan bir durum var. Emek, özgürlük ve barış. Hem de çok katılıyorum bu söze. Dolayısıyla sevgili arkadaşım E büyük yazılmayacak. İki noktadan sonra küçük harfle devam ediliyor malumunuz. Niçin örnekler falan var, cümle niteliği yok, o yüzden burada iki nokta konmalıydı. Eyvallah hocam. Toroslar virgül Türkiye'nin güneyini bir boydan bir boya kaplar. Süper. Her türlü ot yetişir orada. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İşte bu. Harikayız. Hemen şimdi dördüncü soruyu da hallettik. Bakalım beşinci soruya. Beşinci soruda diyor ki, evet sorular da çok kaliteli değil mi? İşte arkadaşlar bizler oluşturduklar, oluşturduklar ne ya? Oluşturduk efendim süre yayınları ve Türkiye'nin ve Türkçenin parlayan yıldızı olarak karşınızda o süre bu süre, o sene bu sene ve süreyle kazanacaksınız. Ve biraz da reklamlar olsun arada canım arkadaşım. Dolayısıyla mutlaka İşler yayın evinden e, yerleştirme bulundurmaktadır mı dememiz gerekiyor videonun altına. İşler e, kitap evlerinden temin edebilirsiniz bu arada. Ayrıca tabii bir Reels e, çekeceğim yani bununla alakalı olarak da. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Türkiye'm benim güzel memleketim diyor sevgili arkadaşım. Türkiye özel isim değil mi? Evet hocam özel isim. Dolayısıyla özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz mı? Ayrılır hocam. Harikasın. Dolayısıyla Boğaz'da güzel bir vapur turu yaptık.
Boğaz burada İstanbul Boğazı olarak kullanılıyor değil mi? Hani Çanakkale Boğazı olarak kullanılıyorsa ne olacak hocam diye içinden geçebilir. İster İstanbul Boğazı ister Çanakkale Boğazı. Dolayısıyla bu aynen böyle büyük yazılırdı ve gelen ek kesme işaretiyle kesinlikle ayrılırdı. Çünkü özel isimlere gelen e, kesme işaretiyle ayrılıyordu. Atatürk'ün C şıkkında ölümüyle on yedi milyon kişi yasa bürünmüştü. Dolayısıyla o zamanki nüfusumuz Atatürk'ün kesme işareti olacak. Neden? Özel isim, özel isim varsa tabii ki çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Ha, Atatürkçü deseydik o zaman çü'yü kesme işaretiyle ayırmazdık, ayıramazdık. E, Türkçemiz Orhan Veli ile daha da tatlılaştı. Şimdi hocam ya bak şimdi Türkiye'mde ayırmışsın, bak sinirlerimi bozuyorsun ama Türkçemizde ayırmamışsın yani şimdi burası mı hatalı? Hayır. Niçin sevgili arkadaşlar, güzel arkadaşım benim. Efendim Türkçe kelimesinde nasıl bir durum var? Türk'ten Türkçe olarak karşımıza çıkmış bir hususiyet var. Ve isimden isim yapma eki olarak karşımıza çıkan bir durum var. Yani bir yapım eki aldığını görüyorum. E peki yapım ekinden sonra gelen Türkçemizdeki miz ayrılabilir mi? Hayır. Bir özel isim yapım eki almışsa sonra gelen çekim eki ayrılmıyor can dostlar. Dolayısıyla şurada Orhan Veli ile doğruydu ama yani alt tarafa doğru ilerleyeceğim. Yani bu da doğru, yani bir sıkıntı yok, onu demeye çalışıyorum. E şıkkına geldik. Diyor ki Temmuz'da askere gidenler dönüş hazırlıklarına başladı. İyi de canım benim, Temmuz özel isim değil ki. Mesela on beş Temmuz mu bu? on yedi Temmuz mu? otuz Temmuz mu? Ne bilmiyorum ki. Dolayısıyla yani Temmuz'da bir tarih olsaydı öncesinde özel isim olarak karşımıza çıkardı ve ondan sonra gelen ek de kesme işaretiyle ayrılırdı. Burada cümlenin başında olduğu için, yani satır başı mı dersin, cümle başı mı dersin, e, kesme işaretine gerek yok. Özel isim muamelesi görmemesi gerekiyor. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. İşte bu. Bu videonun da sonuna geldim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Can dostlar, bir keşifte bulunduk. Yeni videolarda buluşmak için biliyorsunuz siz. Yani videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada e, yorum yapanlar arasından e, çekilişte yapacağım. E, bunu da söyleyeyim. Tabii ki Süre Yayınları'nın kitabını sizlere hediye etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kal canım arkadaşım. Bizi takipte kal. Görüşürüz.